Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar 1win token'un sizlere genel hatırlatmasını ben yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar 1win uygulamasında çok fazla kişi mağdur olmaya devam ediyor. Arkadaşlar 1win reklamlarında muhakkak ki karşılaşmışsınızdır ve şu anda arkadaşlar 1win token uygulamasında 1win'in ekstra arkadaşlar insanları 1win uygulamasına çekmesi söz konusu. Bizler de arkadaşlar daha öncesinde 1win uygulaması token uygulaması olduğu için giriş yaptık ve size videosunu paylaşmıştım. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar referans kısmında benim arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an hatırı sayılır bir referansım var. 21 kişi arkadaşlar ben buraya davet etmişim. Fakat arkadaşlar buradan herhangi bir kazancım olmadı çünkü coin listelenmedi ve sizlere arkadaşlar bu videoda 1win token hakkında önemli gelişmeleri aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle 1win token uygulaması arkadaşlar tamamen scam ve sahte bir uygulama olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu scam ve sahte bir uygulama olduğunu size niye söylüyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1win'in görevler kısmındaki görevlerin tamamı 1win'in bahis uygulamasına yönlendiriyor ve arkadaşlar 1win'in bahis uygulamasını hani normalleştirmeye çalışan bir uygulama. Arkadaşlar bu uygulama dediğim gibi token uygulaması olarak hayatımıza girdi. Eğer ki arkadaşlar token çıkarsa burada gördüğünüz gibi şu anda 494.000 puanım var. Aynı zamanda arkadaşlar benim şehir kısmında işletmeleri ben bayağı bir güçlendirdim. Gördüğünüz gibi burada berberi tekrardan satın alalım. Berber shop'u en son arkadaşlar biz bir win'de berber açmıştık. Bir win'deki açtığımız berberi arkadaşlar biz yükselttik. Fakat 1win'in arkadaşlar önemli hatırlatması şu şekilde: 1win Games oyunları arkadaşlar tamamen 1win oyunlarındaki olduğu gibi kumar oyunları. Yani siz arkadaşlar burada coin kazandırıyoruz diye ayrıca kumara özendiriyorlar ve insanlar arkadaşlar burada dediğim gibi coin'ini katladığını zannediyor. Fakat 1win'in arkadaşlar gerçekte bu tarz oyununa giriş yaptığınızda hiçbir şekilde para kazanamazsınız ve dediğim gibi YouTube üzerinden araştırma yaptığınız zaman zaten para kazanan insanların sadece sitenin adamları olduğunu görebileceksiniz. Arkadaşlar 1win uygulaması, 1win Games kesinlikle tavsiye etmiyorum ve gördüğünüz gibi oyunların tamamı arkadaşlar kumarize oyun. Bakın burada arkadaşlar normal şartlarda eğer ki para yatırmış olsanız, paranız katlanıyorsa ve siz içeride olmuş olsanız mümkünatı yok ki bu kadar çarpan görün ve hiçbir şekilde arkadaşlar kazanç sağlayamazsınız. 1win token uygulaması insanları bu şekilde arkadaşlar kumara özendirdiği için dediğim gibi tamamen scam bir uygulama olarak sizlere videolar atmaya devam edeceğim. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlar burada çok fazla mağdur oluyor. 1win uygulamasından arkadaşlar 10.000 TL, 20.000 TL çok fazla insan kaybediyor. Bakın daha sonra erişilecek. Arkadaşlar insanlar burada çılgınlaştı. Poker ekliyor. Yani daha sonra rulet, blackjack gibi oyunlar da sanırsam eklenecek. Fakat bu oyunlardan 1win token'dan kesinlikle uzak durun. Sadece arkadaşlar 1win'in gördüğünüz gibi burada eğer ki token'ını kasmak istiyorsanız ücretsiz şekilde arkadaşlar token'ını kasabilirsiniz. Eğer ki ekrana bastığınız zaman da gördüğünüz gibi burada arkadaşlar tıklama başına da kazanç alacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tıklama enerjisini de buradan alıyorsunuz. Eğer ki enerjinizi arkadaşlar buradan geliştirirseniz gördüğünüz gibi saatlik kazancınız, ekstra olarak tıklama kazancınız burada arkadaşlar hızlı bir şekilde yükseliyor. Fakat tam enerjiyi biz arkadaşlar buradan yapalım. Tam enerji yaparsanız gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kat kazanç geldi. Niye iki kat kazanç geldi? Az önceki boosterları biz kullandık.
Sizler de arkadaşlar bunları kullanabilirsiniz. Yani eğer ki 1win Games'i kullanmayıp direkt ücretsiz airdrop'unu kullanmak isterseniz zaten arkadaşlar uygulama bu şekilde kullanılır. 1win Games arkadaşlar sadece kumar dayalı uygulamalar olduğu için yani 1win uygulaması. O yüzden arkadaşlar sizlere burada duyurusunu geçmek istedim. Kesinlikle arkadaşlar kumar oyunlarından uzak durun. Hiçbir şekilde arkadaşlar kazanç sağlayamazsınız. Aynı zamanda arkadaşlar 1win'in giriş uygulamasından da kesinlikle uzak durun. Reklamlarda arkadaşlar 1win'e nasıl girmeniz gerektiğini, 1win'in giriş linklerini vesaire sizlere paylaşıyorlar. Fakat dediğim gibi tamamen uygulama sizlerin paranızı kaybettirmeye yönelik ve hiçbir şekilde arkadaşlar kazanç sağlayamazsınız. Aktif şekilde arkadaşlar kanalımda kullandığımız uygulama ve projeleri sizlerle paylaşıyoruz. Şu anda arkadaşlar 1win token uygulamasını oynuyorsanız 1win Games'i kullanmayın ve sadece arkadaşlar coin'in listelemesini bekleyin. Dediğim gibi listelemesi geldikçe sizlere kanalda paylaşmaya çalışacağım. Aktif olarak arkadaşlar Telegram kanalımıza gelerek yardım, destek, bilgi alabilirsiniz. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.